Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Wilson'u oynayacağız.
İkinci bölümü.
Wilson ikinci bölümünü oynayacağız. Yani ama önerilir dediği için normali seçeyim. Bir de bana tipsiz tipsiz baktığı için çok sinirlendim.
Dün biz, biz dün biz hard oynadık.
Evet ve e, ya yaz küfür etme.
Götümüz eridi. Demek yok, küfür değil ki. Kim hapse? Aa!
Arkadaşlar sizin için sesi açayım. <gasps> Bay Kabus'un şey, ay dişçinin şeyi. Bay Kabus sizi nasıl hapsedebilir?
Bay Kabus'u mu gördün?
Evet gördüm.
Bay Kabus. Güç şeydi.
Ben de yapayım mı? Ya çok sesini açık kanka, biraz kıs.
Yok oğlum, ben böyle daha iyi oynuyorum.
Oğlum yamultuyorsun ya, çok şişkosun.
<laughs> Sensin lan şişko.
Şimdi arkadaşlar sadece merdiveni buraya getireceğiz, bırakacağız. Buradan şöyle cimi atlayacağız. Ee,
Isırıyor lan, ısırıyor.
tamam o zaman merdiveni alacağız. Hmm, şuraya koyacağız. Koyacağız. Koyduk.
Bekle.
Zıpladık.
Evet arkadaşlar, benim gözlerim ve boynuzum çıktı.
Şöyle yaptık. Şüpheli. Dizeleri sıfırla. Tabii ki sıfırlamayacağız ya.
Geldim oldum sana.
Aşırı tehlikeli.
Bir dakika, yoksa o yola mı geldik?
Aşırı tehlikeli.
Biraz korku ürkütücü.
Biraz takip ediyorum da. Heh, gösteriyor yolu. Arkadaşlar Optimus pilavın pilavları çok lezzetli. Onu da söyleyeyim size.
Bir pilav yaparım arkadaşlar, of.
Tavuklu mavuklu.
Ama pirinç pilavı. Tavuklu pirinç pilavı. Değil mi?
Aha.
Oo.
Sessiz ol şimdi. Kap sessiz de kız.
Hayır istemiyorum.
Özür dilerim ölürsen.
Hayır ya, ben niye oraya gittim?
Demir sessiz ol, konsantre olamıyorum.
Niye sessiz ol?
Hayır. Bak benim gibi.
Çubuğu öldürüyorum hep çubukta.
Ben böyle oynuyorum tam tutturuyorum. Ben böyle oynamıyorum tam tutturuyorum ben.
Hayır. Öldüm. Biraz ben de mi?
Ben de öyle.
Arkadaşlar bir de şöyle oynamayı deneyeceğim.
Bir de benim gibi oyna sonra, tamam mı?
Eğer olmazsa.
Sen öyle çok iyi oynuyorsun.
<laughs> Oha, hiç gözükmüyorum neredeyse. <gasps> Tam sonda mı öldünüz? Tam en sona gelmiştim kanka. Orada öldüm.
Ben de.
Bokotoma bil billi belli.
Bekle hemen geliyorum.
Hadi. Arkadaşlar Yağız Baba Piro'yu bekliyoruz. Çünkü o bizden hep bekler. Siz de şimdi arkadaşlar başlattık.
Çok çabuk geldi bunlar.
E bura bomboş mu?
Ya sen de hala bomboş.
Orada neler var?
Kapan var.
Kanka kör müsün? Kapan yok.
Var.
Hı, en azından lazer yok.
Çok basit. Gel bana. Bana korkmadan gel dümdüz.
Korkma da geldim zaten.
Bak. Sırf beni takip et.
Tamam.
Ben, ben ellerine geçireyim.
Depolama.
Nasıl? Burada ne görüyorsun bak? Bir duy, bir girsene. Ne? Ne mi? Şimdi sesi açabiliriz.
Ama full açma.
İlk Messi, Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Go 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 go. Ben böyle daha iyi oynuyormuşum. Daha onu fark ettim.
Turn back ne demek? Just kidding. Ne demek hiç bilmiyorum.
Just kidding.
Bu ne? You can't.
You can. Sen yapamazsın.
Noob. Sensin o noob.
Sensin o. Geçen bunu abimle oynadık lan diyor.
Altta niye boru var lan?
Bilmiyorum da biz bu oyunu çok iyi bitirdik ama ya dur.
Bitiremedik.
Bitirdik.
En sonunda hata bağlanamıyor dedi ya.
Yo ben bitirdim.
Ha. Ne başka var mı bu?
Bu çok güzel bir hobi değil mi?
Cüzdelleri sıfırlayayım mı?
Hayır.
Tamam. Heh.
Arkandayım hemen. Bekle.
Onanı.
Hiç gelemiyorum daha sana yakınlaşmadım işim bile.
Heh, lazer.
Beni beklesene kuzen.
Olur. Hadi.
Hemen ben de çok yakınındayım zaten.
Zıplama. Heh, oradan düşüyorsun. Ben senin lazerlerin sonundayım. Hadi gel. Köprü. Ve full ses açsaydık ne olurdu acaba lan?
Ana. <laughs>
O ses benden değil.
Sesi full kapa, sesi full kapa. Bir de sessiz olalım.
Direkt öldüm.
Hadi be.
Bak sessizken nasıl oynuyoruz?
Yok edildi sıfır otuz.
otuz tane mi yok edeceğiz lan suç?
Bu ne? He. Wilson. Attım.
Ananı.
Öldün ya sen.
Ben görmedim ki hiç.
Oğlum bunlar ne? otuz tane yok edeceğiz bunlardan. İyi. Gebertirim. Yok hadi. sekiz tane yok edilmiş de ben sıçtım ben sıçtım ben sıçtım. Hepsini arkama topladım. Bir arkama dönsem var ya.
Çok zor.
Hepsini geberteceğim geberteceğim.
Ben üç tane yok etmişim.
Kanka sürüyü topladım sürü.
Aferin lan.
Yok edildi on bir. En baştan mı başlatıyor bunlar?
Hayır, aynı.
Aynı mı? Aynı mı en baş mı?
Aynı.
Kaç tane öldürmüşüm?
Peşime sürü topladım.
yirmi dört tane. Niye ölmedi ya? yirmi beş tane öldürmüşüm. Yok edildi yirmi beş.
E, ben daha beş tane yok etmişim.
beş. Gelin. Geberttim.
Ben taktik arıyorum.
Geberttim. Seni de geberttim. Seni de geberttim. Seni de geberttim. Seni de geberttim. Seni de...
Oğlum çok zor ya.
Neden yok edildi sekiz yazıyor? En baştan başlıyormuş. Ya en baştan başlıyor.
Nasıl? Ben de yediden başladı.
Oha! Lan köprüye de geliyor şu.
Evet, ben de köprüden gidiyorum işte.
Ya en baştan başlıyor. Yok edildi on yazıyor mu ya? Ben otuz tane yok etmiştim. yirmi beş tane yok etmiştim. Sıçtık ya. Sürü topluyor. En azından bu boss'tur. Yok edildi üç. En baştan başlıyor bende. Gel bile bile bile. Sürü toplayacağım. Yok edildi bir. En baştan.
Demek ben köprüden yapıyorum.
Dört tane öldürmüşüm.
Ölsene gerizek. Ölmedi, ölmedi, ölmedi. Sürü topladım, sürü topladım. Anana. Sürü, sürü var, sürü var, sürü var.
Deniz bak, ben bu köprüye girdim. Sen ölürsen hemen gel gel.
Sıçtım. Sıçtım, sürü topladım. Çok güzel, çok güzel. Bir dakika, arkama bir dönsen var ya, şunların hepsini bir, bir anda gebertirim.
Ben çok zekiyim.
Yok edildi yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört,
Tek ben zekiyim. on üç tane yok etmişim böyle.
yirmi beş. Sıçtık. yirmi dokuz. otuz oldu. Patladı işte bu.
on dört. Bekle lan beni.
Tren. Çüf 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 çüf. Hakkımla otuz tane yok ettim. Hakkımla.
Ben de aklımı öldürüyorum.
Niye sen öyle yap. Ben kaça kaça vura vura öyle. Arkadaşlar bu arada bence bunu on üç dakikada bitirmemiz an meselesi de.
on üç dakika mı oldu?
Evet. Trende sıkıştım. Sıçtık.
Adı kim? Peşim ordu topladım.
Trende sıkıştık. Ah, başlangıç trene gidiyoruz. Gitmiyoruz. E, bu nasıl gidiş? Lan! Tren gitti. Arkadaşlar diğer videoda şanssızlık.
Yes, öldürdüm.
Diğer videoda böyle bir şanssızlık var.
Ne oldu?
Tren gitti. Tren gitti.
Bekle lan, ben de oyunu bitireyim.
Oha girdi. Girdi mi girdi. En iyi, en yeni oyun, oyunumuz mu? Oynadığınız için teşekkürler.
Bir şey değil. <coughs>
Mavinin hepsine de sapladık.
Deniz.
Ben hız aldım, speed. Çıkamıyorum ki, zıplama da mı alsam, atlama.
Deniz.
Woo! Bir tane de şundan alayım redden.
Geliyorum.
Woo! Kanka. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın.
Lan ölüyorum.
Bay bay.